Önce kendinizi tanıtır mısınız?
Ben e, Şanlıurfa Taksiciler Dernek Başkanı Hasan Karataş.
Devlet sosyal konutların kendisi ucuza kira vererek seksen bir ilde toplam beş yüz bin sosyal konut inşa edecek. Sizce bu proje kira fiyatlarını düşürür mü?
Ya düşürür, güzel bir e, proje. E, Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ederim yaptığı projelerden dolayı. E, burada e, bir eksik var. E, burada kura çekildiği zaman ya da e, burada TOKİ'leri verildiği zaman bu sefer TOKİ'ler da e, rant dönüyor. Nasıl rant dönüyor? Bu sefer rant e, burada alan e, satıyor ya da kiralık veriyor. Ama burada e, iç, içinde oturanlar olursa daha güzel olur. Olmadı mı eline, ellerinden almasını istiyoruz Urfa olarak.
Şimdi ilaç firmaları stok yaparak eczanelere ilaç vermiyor. Zamı bekliyorlar. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bir gerektiği yerde gerektiği yerde bu Sayın Cumhurbaşkanımız el atması gerek bu işe.
Anladım. Peki Şanlıurfa sizce turizmden yeterince payını alıyor mu?
Almıyor.
Şanlıurfa'nın tanıtımı iyi yapılabiliyor mu?
Yapılmıyor.
Anladım. Peki son eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Şanlıurfa'da e, Balıklı Göl'ün çevresine baktığın zaman e, köy halinde e, sanki burası bir köydür. Gecekondu dükkanlar, burada e, gecekondu çadır, çadır gibi yerler. E, buralarda bir bakım, bir turizm e, ve bak turizm e, görüşümlü bir şey, bir şey yok burada. Şimdi burada Şanlıurfa Peygamberler şehri eski bir tarihi bir yerdir. Şanlıurfa dünyada bir Şanlıurfa yoktur. Balıklı Gölü yoktur. Şimdi burada gerçekten Şanlıurfa'da Balıklı Göl'ün çevresine Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Valimiz burada el atması gerek. Çevresi gerçekten bir yabancı geldiği zaman burası köy gibi. Etrafa baktığı zaman bir e, güzel bir şey görmüyor. Tarihi bir şey görmüyor. Atık, her taraf atık bir halde.